Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda RS200'e telefon tutucu nasıl monte edilebilir onu göstereceğim. Arkadaşlar birkaç tane yöntem var ve bu yöntemleri niye yapıyoruz? Çünkü RS200'ün gidonu birazcık diğer motosikletlerinkine hiç benzemediği için zor oluyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan şu tarafa doğru bir bağlantı aparatının olması gerekiyordu. Ya da bağlantının, ama olmadığı için zor oluyor bizim için. Ve her telefon tutucu da olmuyor. Şöyle arkadaşlar, birinci yöntemimiz şuradan bir aparat çıkartarak oraya monte edebilirsiniz ya da şuradan sabitleyebilirsiniz şuraya. Ve isterseniz şuradan bu vidayı çıkartıp buraya sabitleyebilirsiniz. O da olmadı mı şuradan sabitleyebilirsiniz. Ama genelde en sağlıklısı benim için şuradan sabitlemek oldu. Şu vidayı çıkartıp şuraya sabitledim. Bence güzel oldu. İsterseniz de buraya sabitleyebilirsiniz ama ben buraya sabitlemeyi tercih ettim. Çünkü bilmiyorum, daha güzel gözüktü. Daha sağlıklı olur diye düşündüm. Hani motora da zarar vermeden. Şu vida ne işe yarıyor? Açıkçası şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Deponun alt kısmını şaseye, yani motorun şasisine bağlayan bir vida ama tek bir vida olduğunu düşünmüyorum. Eğer tek bir vidaysa bence çok saçma olur. Onun için içim rahat şu anda ama inşallah tek bir vida değildir. Dediğim gibi arkadaşlar bu yöntemler var. Bu yöntemleri gösterdikten sonra hangi telefon tutucuyu almamız gerekiyor? Şöyle bir telefon tutucu aldım. Alttan kurulabiliyor arkadaşlar. İstediğiniz şekilde getirebiliyorsunuz. Mesela şuraya sabitledim ama şu tarafa gönderdi. Sonra yukarı çıktı. Sonra bu tarafa getirdim. Hani en iyi şekilde ortalamaya çalıştım onu. Bence güzel. Bunun linkini bulabilirsem açıklamaya bırakacağım. Bulamazsam da size en uygun telefon tutucu hangisi ise onu alırsınız. Onun dışında pek fazla bir şey kalmadı arkadaşlar. Hani elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Ama başka yöntemler de olabilir mi? Olabilir. Ama ben bunları bildiğim için bunları söyledim. Arkadaşlar emeğime karşılık bir like, abone, yorum yaparsanız güzel olur. En azından emeklerimin karşılığını almış olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.